Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere Bosch'un WGA 244X0TR serisi çamaşır makinesi nasıl kullanılır onu anlatacağım. Cihazımız seri 4 9 kilo 1400 devir ve leke çıkarma fonksiyonlarına sahip bir cihaz. Yeni bir makine 2022 yılında piyasaya çıktı. Tüm Bosch modellerinde olduğu gibi yine tam ortada bir program düğmesi var. Bu program düğmemiz hem sağa dönebiliyor hem de sola dönebilen bir düğme. Bu düğme sadece cihazımızı açar ve kapatır. Yani makineyi çalıştırmaz. Siz bu düğmeden istediğiniz bir programa getirip daha sonra sağdaki ekrandan da fonksiyonları seçebiliyorsunuz. Tambur hacmimiz yaklaşık 63 litre. Geniş bir cihaz. Sağdaki programlardan başlarsak eğer anlatmaya, sağdaki ilk programımız pamuklu. Pamuklu dediğimiz programda beyazlarınızı ve renklerinizi yıkayabiliyorsunuz. Burada 9 kilo çamaşır atabilirsiniz. Zaten çamaşır makinesinin kapağı açtığınızda size kaç kilo çamaşır koyacağınızı söylüyor. Ama tartma özelliği yok. Siz bu çamaşırları koyarken göz kararı koyacaksınız. Ve her programda da atabileceğiniz maksimum ağırlık değişiyor. Eco 40-60. Burada makine beyaz ya da renkli çamaşır attığınız zaman çamaşırın kirliliğine göre derecesini otomatik ayarlıyor. Zaten bu programda bakın sıcaklık ekrana hiç gelmiyor. Makine 40 derecede mi yıkayacak, 60 derecede mi yıkayacak? Bunun makinedeki sensör ilk durulamada bu suyunu kirli hissederse 60 derecede yıkıyor. Temiz hissederse 40 derecede yıkıyor. Ve bu programda süre kısaltma fonksiyonu, yani Speed Perfect tuşu etkin değildir. Yani hangi süreyi veriyorsa makine o sürede yıkacaktır. Sentetik çamaşırlar. Buradan sentetikten kastımız aslında yani pamuklu olmayan çamaşırlardan bahsediyorum. Burada genellikle naylon türü çamaşırlar olabilir. Bilginiz olsun. Yine burada yine kapak açıkken ekranda mutlaka bize kaç kilo çamaşır koyacağımızı söylüyor. Mix dediğimiz karışık oluyor. Yani karışıktan kastımız hem beyazlar, hem renkliler, hem sentetikler bir arada yıkanabiliyor. Çok fazla kirli olmayacak. Zaten derece olarak 40 dereceden üste gelmiyor olması gerekiyor. Bir bakayım hemen. Özür dilerim, 60 derece varmış mix'te. Yani burada çok fazla kirli olmayan beyaz, renkli ve sentetik çamaşırlarınızı bir arada yıkayabiliyorsunuz. Özellikle yazın giydiğimiz çamaşırlar için mantıklı oluyor.
Yünlüler elde dediği arkadaşlar biliyorsunuz yünlüler doku olarak suyu fazla çeker. Ve yünlü çamaşır olduğu için de çamaşır makinesinde yıpranması daha fazla olabilir. O yüzden yünlülerde kazan 2-3 tur döner, 5 dakika bekler. Bu gayet normal bir durumdur. Sadece yünlere has bir özelliktir. Dolayısıyla siz yünlerde gelip baktığınızda kazanın dönmediğini görürseniz uzun süre bunu bir arıza olarak görmeyin. Bu gayet normal bir durum. Sadece yünlere has. Narin ipek çamaşırlarınızı burada yıkıyoruz. Tambur temizleme yine her Bosch makinesinde olduğu gibi bir tambur temizleme programı mevcut. Bu tambur temizleme programında yetkili servisten alacağınız tambur temizleme ilacıyla makineyi ortalama 6 ayda bir diyorum çünkü bu yıkama sıklığına göre değişiyor. Bazı bayanlar günde 3 kere çamaşır yıkarken bazı bayanlar hafta bir yıkıyor. O yüzden buradaki durum ortalama 6 ayda bir makineye ilacınızı dökerekten tamburunu temizlemenizi tavsiye ederim. Çünkü tambur ne kadar temiz olursa, ne kadar hijyenik olursa sizin de çamaşırlarınız o kadar iyi yıkanacaktır. Perdelerimiz için burada ayrı bir program var. Yorgan burada yıkanıyor. Yorganda şöyle bir durum var. Hani bazen soru soruyorsunuz. Çift kişilik, tek kişilik diye. Arkadaşlar makinenin içine girebiliyorsa o yorgan makinede yıkanabilir anlamına geliyor. O yüzden siz bunu denemeniz gerekir. Süper kısa 30-15. Şimdi normalde buraya getirdiğimiz zaman makine 30 dakikada yıkıyor. İsterseniz 15 dakikaya düşürebilirsiniz. Nasıl yapacaksınız bunu? En sağda bir Speed Perfect düğmesi var. Buraya bastığım zaman süre 15 dakikaya düşüyor. Çamaşır miktarı 2,5 kiloya düşüyor. Buraya basmazsam 4 kilo çamaşır yıkayabilirsiniz 30 dakikada. Burada da şöyle bir şey söyleyeyim. Kirli çamaşır yıkamanın bir anlamı yok. Günlük giydiğimiz çok fazla kirli olmayan tozlu, terli çamaşırlarımızı yıkatabilirsiniz. Özellikle her gün giydiğimiz iş kıyafeti varsa, yine yazın giydiğimiz bir kere giyip çıkardığımız kirli olmayan çamaşırlar varsa onları burada yıkamanızı tavsiye edebilirim. Varsa özel gömlekleriniz, bluzlarınız, onlar için ayrı bir program var. Bir de Alerji Plus var. Alerji Plus'ta deterjana karşı alerjiniz varsa, bebek kıyafetlerini yıkıyorsanız o tür çamaşırları da Alerji Plus'ta yıkatabilirsiniz. Şimdi bir örnek uygulama gösterelim. En çok yıkadığımız çamaşır beyaz olduğu için beyazları pamuklara getiriyoruz. Çamaşırı doldurduk. 9 kilo, 8 kilo. Yani illa 9 kilo dolduracağız diye bir kural yok.
Ne kadar varsa o kadar koyabilirsiniz. Getirdikten sonra bakın ekranda 40 derece otomatik ayarladı. 1400 devre otomatik ayarladı. Biz bunları istersek değiştirebiliyoruz. Mesela ben beyazlarımızı 60 derecede yıkamak istiyorsam sıcaklık tuşuna basaraktan buradan dereceyi gördüğünüz gibi ayarlayabiliyorum. Ya da devir 1400 devir çok diye düşünüyorsanız buradan sıkma devir tuşuna basaraktan devri düşürebiliyorsunuz. Solda bir leke çıkarma düğmesi var. Çamaşırlarınızda zor leke varsa ya da zor leke olduğunu düşünüyorsanız burada örnek vermiş makyaj malzemesi, kan lekesi, yağ lekesi, çay ve kahve lekesi gibi zor lekeler varsa çamaşırlarınızda bunu makineye söylüyorsunuz baştan. Yani şu başlat tuşuna basmadan önce makineye zor lekeleri söylüyorsunuz. O da ona göre bir zamanlama ayarı yapıyor. Çamaşırlarınızı yıkıyor. Ön işlem tuşu var burada. En çok karıştırılan program düğmesi ön işlem düğmesi. Çünkü ön işlem tuşuna bir kere basarsanız makine suda bekletme fonksiyonunu gerçekleştiriyor. İki kere basarsanız makine ön yıkama yapıyor. Yani buna biz bir kere bastığımız zaman ekrana çıkan işaretin anlamı şu arkadaşlar. Makine çalışır bir 10 dakika. Daha sonra duruyor bir saat boyunca hiç kıpırdamıyor. Daha sonra tekrar devreye girip yıkamayı bitiriyor. Yani eskiden dışarıda yapılan çamaşırı suda bekletme işlemi burada makine içinde gerçekleştiriliyor. Yani yine zor leke varsa lekelerim çıkmıyor derseniz bu fonksiyonu kullanabilirsiniz. Bu tuşa bir defa daha basarsam bu sefer makine ön yıkama yapıyor. Ön yıkamada neydi? Yine zor leke var diyorsanız ön yıkama kullanıyor bayanlar ya da lekeler çıksın diye. Normalde deterjanı biz her zaman sola koyuyoruz. Yani ana yıkama gözümüz burası. Eğer siz sıvı deterjan kullanıyorsanız bunu aşağı indiriyorsunuz bu şekilde. Toz kullanıyorsanız yukarı kaldırıyorsunuz. Ön yıkama yapacağınız zaman ise hem buraya hem de buraya deterjan koyuyorsunuz. Yani ön yıkama gözü burası oluyor. Parlatıcı da özür dilerim. Yumuşatıcı da her zaman buraya koyuyorsunuz. Şurada bir max yazıyor. Dikkatli bakarsanız maksimum. Maksimum seviyesini taşırırsanız eğer makine daha ilk suda tüm yumuşatıcıyı alıp götürecek. O yüzden maksimum sınırını geçmeyin. Kolay ütülemeden önce ilave durulama tuşumuz var. Makine normalde ortalama 3 kere durulama yapar. Ama siz isterseniz makineye bir kez, iki kez ya da 3 kez daha ekstra durulama yapsın diyebiliyorsunuz. Özellikle siyah çamaşırlarda, bebek eşyalarında ya da deterjana karşı alerjiniz varsa bu ekstra durulamayı seçebilirsiniz.
Kolay ütüleme. Kolay ütüleme fonksiyonu genellikle perdelerde ve gömleklerde daha etkili oluyor. Makine son birkaç dakika kala çamaşırı sağa sola döndürüp içinde açıyor. Zaten bu tuşa bastığım zaman devir de otomatik 800'e düşüyor. Yani hem daha hızlı sıkıyor hem de ütüyü hazır hale getiriyor. <clears throat> Kalan süre. Kalan süre fonksiyonu arkadaşlar bir bitiş zamanı ayarlama süresidir. Yani mesela ben şu an seçtiğim program 3 saat 56 dakika gördüğünüz gibi. Burada 4.5 H işaret çıktı. Yani bu 4,5 saat demek. Bir daha bastım, 5 saat oldu. Yani ben burayı 5 H'a getirip başlata basarsam makine 5 saat sonunda yıkamayı bitiriyor. Programımız 4 saatlik olduğu için makine 1 saat boyunca bekliyor, hiç çalışmıyor. 1 saatin sonunda çalışıyor. 5. saatin sonunda 4 saat yıkadığı için program bitirmiş oluyor. Yani burada bu kadar saat sonra çalışsın değil, bu kadar saat sonra programı bitirsin tuşu var. Ben bunu 7'ye getirirsem makine 3 saat sonra çalışır bu program için. 4 saat yıkar, 7. saatin sonunda bitirir. Özellikle çalışan bayanlar işten geldiklerinde makinenin bitmiş olmasını isterler ya, bunu siz kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Ya da evinizde akıllı, akıllı sayaç varsa ona göre de makineye bu saatten sonra devreye girsin diyebilirsiniz. Speed Perfect düğmesi bazı programlarda etkin, bazılarında etkin değil. Özellikle Eco 4060'ta etkili olan bir düğme değildir. Ama ne işe yarar diye soracak olursanız, az çamaşır varsa, mesela pamuklu için konuşuyorum, 9 kilogram değil de 5 kilogram koyduysak, yani 5 kilogram ve daha altı koyduysak speed'e bastığımız zaman süreyi neredeyse yarı yarıya indiriyor. Daha hızlı yıkıyor fakat daha fazla su ve daha fazla enerji harcamış oluyor, bilginiz olsun. Her şey hazırsa en son başlat tuşuna basaraktan cihazı çalıştırabilirim. Basıyorum, çalışmıyor gördüğünüz gibi. Çünkü bu tuşların dokunmatik ekranındaki hassasiyetiyle başlat tuşunun hassasiyeti farklı. Bir çocuk koruma gibi bir engel koymuşlar arkadaşlar. Çocuklar cihazı rahat çalıştırmasınlar diye başlat tuşuna sert basmamız gerekiyor. Ve cihaz tak deyip kapısını kilitleyip çalışmaya başlıyor. Makineler çalıştırıldığı zaman bazı programlarda hemen su alır, bazılarında bir dakika sonra su alır. Bu gayet normal bir durumdur. Yani siz cihazı çalıştırdığınız su almadı diye bir arıza var diye düşünmeyin. Bazı programlarda önce çamaşırı sağa sola döndürüp açar ve ondan sonra su alır. Buradaki amaç suyun daha fazla çamaşıra temas etmesidir.
Makine hakkında gerekli bilgiyi verdiğimi düşünüyorum. Sizler soru ve görüşlerini yorumlar kısmında belirtirseniz sizlere de yardımcı olabilirim. Umarım keyifli bir video olmuştur. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.